Mekanını cennet eylesin inşallah. Annelerinizin de kıymetini bilin ha. Şimdi bu konuya da girmek istemiyorum ama. O gün masada oturuyoruz. Arkadaşımın telefonu çaldı. Şöyle baktım, anne yazıyor. Telefonu sessize aldı. Kalbimden geçirdim. Dedim ki aynı şeyin benim telefonumda yazması için her şeyimi verirdim. Yeter ki annemin bir kez sesini duyayım. Varlık imtihandır abi. Ülfet perdedir. İnsan elinde olanın kıymetini bilmez. Hayatı boyunca yağmurun nasıl yağdığına hiç şahitlik etmemiş bir adamı, suyu her daim çeşmeden musluktan toplamaya alışmış bir adamı bir defa açık araziye götürün. O bulutların nasıl toplandığını, şimşeklerin nasıl çaktığını, Allah'ın o rahmeti yeryüzüne nasıl indirdiğini bir kez görsün, haşyetinden orada can verir bayılır. Ama alışmışız artık biz. Elimizde olanın kıymetini bilmiyoruz. Gitsin istiyoruz, bekliyoruz elimizden gitmesini. Yerin ve göğün, varlığın ve yokluğun sahibi Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Allah elimizde olanların kadrini şimdiden bilmeyi nasip etsin.